Merhaba sevgili öğrenciler. Köprü Projesi kapsamında hazırlanan altıncı sınıf birinci izleme sınavı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularının çözümleri için bir aradayız. Hemen birinci sorumuzda cevaplamaya başlayalım. Buna göre soru işaretli yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? Öğretmen peygamberlerin özellikleri ve görevleri konusunu anlattıktan sonra aşağıdaki kavram haritasını tahtaya çizmiştir. Kavram haritasında dürüstlük, doğruluk ve gerçeklik ifadeleri yer alıyor. Bu sıfatlar peygamberlerin sıdk özelliğiyle ilgilidir. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Emanet, güvenilirlik, fetanet, akıllı ve zeki olma, ismet ise peygamberlerin günahtan korunması demektir. İkinci soruya bakıyoruz. Öğretmen hangi soru üzerine yukarıdaki cevapları yazmıştır? Allah tarafından seçilirler. Aldıkları vahiy insanlara eksiksiz şekilde iletirler. Çalışarak elde edilen bir makam değildir. Şıklara bakalım. İbadetler neden önemlidir? Yukarıda ibadetlerden bahsedilmiyor. Gönderilen kaç peygamber vardır? Herhangi bir sayıda belirtilmediği için B şıkkı da olmuyor. C. Peygamberlerin özellikleri nelerdir? Doğru cevabımız Ceyhan. D şıkkına da bakalım. Peygamberlere vahiy neden gönderilmiştir? Bu şekilde de bir açıklama olmadığı için ikinci sorunun cevabı Ceyhan. Geçtik üçüncü sorumuza. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ı zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birlemek, onun tek ve eşsiz olduğuna inanmak, hiçbir şeyi eş koşmadan ibadeti sadece Allah için yapmaktır. Tanımı verilen kavram ihlas değil, kunut değil, tebliğ değil. Doğru cevabımız tevhid. Çünkü tevhid Allah'ın bir, tek ve eşsiz benzersiz olduğu anlamına gelmektedir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bu parçaya göre mucize hakkında aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Parçayı okuyalım. Allah insanlar arasından bir peygamber gönderdiğinde insanlar ona, sen madem peygamber olduğunu iddia ediyorsun, o halde bize insanüstü fevkalade bir hadise, mucize göster derler. O gelen peygamber de yaşadığı zamana göre Allah'ın izniyle mucize gösterir. Parçamızda peygamberler ve mucize üzerinde durulmaktadır. A şıkkına bakalım. Bazı insanlar peygamberlerden mucize göstermelerini istemiştir. Bu şıkkı buradan görebiliyoruz.
B. Mucize olağanüstü bir durum değildir. Cevabımız büyük ihtimalle B şıkkıdır. C'ye bakıyoruz. Mucize Allah'ın yardımı olmaksızın yapılamaz. O da son bölümde Allah'ın izniyle mucize gösterir diyor. Buradan çıkarıyoruz. D şıkkı insanlar benzerini yapmaktan acizdir. Bunu da insanüstü ifadesinden çıkarıyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa. Gelelim beşinci soruya. Aşağıdaki tutumların hangisi bu hadisin mesajıyla uyumludur? Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Şıklara bakalım. Kur'an'ın anlaşılması için çalışmak uygun bir mesaj. Özel günlerde Kur'an hediye etmek uygun değil. İnsanları hayır yapmaya teşvik etmek, yardımlaşma ile ilgili bir durumdan bahsedilmiyor. D. Kur'an'ın yıpranmamasına dikkat etmek, bunun da üzerinde durulmuyor. Doğru cevabımız Kur'an'ın anlaşılması için çalışmak. beş. Adana. Geldik altıncı sorumuza. Bu ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Ayeti okuyalım. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var. Durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var. Bakalım hangi çıkarımı yapamıyoruz? Pek çok peygamber gönderilmiştir. Bu şıkkı şurada senden önce de peygamberler gönderdik kısmından buluyoruz. B. Peygamberlerin tamamı bildirilmemiştir. Bu şıkkı ise durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var kısmından buluyoruz. C. Bazı peygamberlerin kıssaları anlatılmıştır. Bu şıkkı da onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var bölümünden buluyoruz. D'ye bakalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olarak gönderilmiştir. Bununla ilgili herhangi bir ifade yok. Altıncı sorunun cevabı Denizli. Geldik yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin nedenlerinden biri değildir? A. İnsanlarla güçlü iletişim kurabilmeleri. Bu var. B. Allah'tan gelen vahyi, vahyin daha kolay anlaşılabilmesi. Bu tabii ki de var. C. İnsanların örnek alabilmesi. Bu da var. D. Meleklerden üstün yaratılmış olmaları. Yanlış cevap yedi Denizli.
Geldik sekizinci sorumuza. Yukarıdaki tabloda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Tablomuzda bizden Kur'an'da adı geçen peygamberlerden yazmamızı istemekte. Bakalım, Hazreti İsa Kur'an'da bahsedilen bir peygamber, Hazreti Yusuf da aynı şekilde ve Hazreti Yahya da Kur'an'da ismi geçen peygamberlerden. Hazreti Lokman ise Kur'an'da ismi geçen ama peygamber olarak adlandırılmayan önemli bir şahıstır. sekizinci sorumuzun cevabı da Denizli. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde Allah'ın neden vahiy gönderil, gönderdiği vurgulanmaktadır? A. İşte bu bütün insanlara bununla hem uyarılsınlar hem Allah'ın ancak bir tek Tanrı olduğunu bilsinler hem de akıl sahibi öğüt alsınlar diye yapılmış bir bildirimdir. Evet, doğru cevabımız büyük ihtimalle A şıkkı. Yine de diğer ayetlere bakalım. B. De ki ben sadece sizin gibi bir beşerim. Bana Tanrınızın tek Tanrı olduğu vahyedilmiştir. Doğruca ona yönelin, ondan bağışlanma dileyin. Allah'a ortak koşanların vay haline. Burada Peygamberimiz kendi peygamberliğinden bahsediyor. B şıkkı olmaz. C. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur diye vahyettik. Denizler yarıldı. Her parça koca bir dağ gibi oldu. Bu ayette de Hazreti Musa kıssasından bahsedilmekte. Bu da olmuyor. D şıkkı, hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve ışığı var eden Allah'a mahsustur. Ama yine de kafir olanlar putları Rablerine eş tutuyorlar. Burada da inanmayanların durumu üzerinde durulmakta. Vahyin gönderiliş amacının bahsedildiği ayet A şıkkı. dokuz Adana. Geldik onuncu sorumuza. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tanımı okuyalım. Peygamberler aracılığıyla insanlara hayatın hangi ilkelere göre yönlendirilmesi ve nelere uyulup nelerden sakınılması gerektiğini bildiren ilahi bilgi ve bu bilginin gönderiliş tarzıdır. Şıklara bakalım. A şıkkı olmaz çünkü zaten tanımda peygamber demekte. Tefsir değildir. Tefsir Kur'an ayetlerinin yorumlanmasıdır. D. Din cevabı da olmuyor. Doğru cevabımız B şıkkı vahiy oluyor. Çünkü hem gönderilen emirler hem de bunların gönderiliş şekline vahiy denilmektedir. onuncu sorumuzun cevabı da B. Bu şekilde denememizin soru cevaplama kısmını bitirmiş bulunmaktayız. Hepinize bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar dilerim.